Herkese selamlar. Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün bir TWS kulaklık inceleyeceğiz. Ama tasarımıyla sizi de etkileyecek bir kulaklık olacak bence. Ben bayıldım. Bugün inceleyeceğimiz kulaklık Nothing markasına ait bir kulaklık. Nothing Ear 1 diye geçiyor. Nothing Phone'u zaten artık herkes biliyordur. Şöyle anlamayanlar için şöyle yapayım. Hak verirler. Bayağı popüler oldu bu telefon ülkemizde satılmamasına rağmen. Bunu da yakın zamanda incelerim diye düşünüyorum. Bu telefondan bir sene önce piyasaya çıkmış olan kulaklığını inceleyeceğiz. Yani kullandığım kulaklığı negatif yönleri, beğenmediğim yönleri tabii ki var. Ama tasarım çok iyi. Bu arada bu kulaklığa ulaşmama yardımcı olan Teknoway'e de teşekkür edelim. Bilmeyenler için söyleyeyim, Teknoway İstanbul Kadıköy'de bulunan 5 katlı bir firma. Cep telefonu tamiri, alım satımı, scooter gibi ve Türkiye'de kolay kolay bulamayacağınız ürünler de var. Instagram'dan sayfasına göz atabilirsiniz. Neyse çok uzatmayayım, siz artık şu güzellikle tanıştırayım. Hoppa! Söylemiştim daha öncesinde, açıp deneyimledim. Kutusu açık o yüzden. Normalde Apple'ın yeni kutuları gibi böyle işte burada bir pini var, onu çekiyorsunuz. Kulaklığın görseli üzerinde, şöyle açalım. Gümüş rengi bir kutu karşıladı bizi. Canavar burada. Kutu içeriğini dökelim. Kutulama güzel bu arada. Gayet tertipli, düzenli. İçinden böyle ıvır zıvır kitapçıkları çıkıyor. Bu arada bu firmanın sahibinin ismi Carl Pei. Nothing markası İngiltere merkezli bir firma olmasına rağmen kurucusu Çin menşeli. Ama İsveç vatandaşı falan, böyle biraz karışık bir adam. OnePlus markasının kurucularından biri. Böyle sıra dışı tasarımlara sahip ürünler çıkartıyorlar. Bakalım devamında neler gelecek. Kutu içeriğinden devam. Buradan da bir şarj kablosu çıkıyor. USB tip C'den tip A'ya çeviren bir şarj kablosu. Buradan da kulak silikonları çıkıyor. Small ve large varmış. Bu şekilde içine yerleştirmişler. Üstünde de medium boylar takılı. Kutuya baktığımızda şeffaf bir kutu karşılıyor bizi. Burada eşleme butonu, tip C şarj girişi ve menteşesi bulunuyor. Yani hiçbir şey simetrik değil bu arada. Çok değişik bir tasarım var. Menteşe bile ortada değil. Bu kulaklığın beyaz rengi de var ama sadece siyah var bugün elimde benim. Beyazı da çok güzel duruyor. Şuraya görseli gelsin. Mıknatıslı kapağını açıyorum. Biraz böyle parmak izi olmuş olabilir ama baba baksana güzelliğe. Şurada böyle puantiyeli bir alan. Kulaklıklar acayip bir şekilde dizilmiş. Böyle mıknatıslar, pinler burada dışarıda kalıyor. Kutuyla olan tasarımına ben bayıldım. Sağ ve sol mesela burada kırmızı nokta kullanılmış, burada beyaz kullanılmış. Böyle tasarımsal farklılıklar var. Kapağın mıknatısı gayet güzel. Kulaklıkları yuvalarından çıkartalım. Biraz kameranın dibine sokacağım. Abi çok değişik, güzel bir tasarım var. Kocaman sürücüler var burada. Tombik bir yapıya sahip ama şu dokunmatik olan kısım, şeffaf olan kısım daha doğrusu çok kibar yapılmış. Şöyle iç tarafında devreler vesaire gözüküyor. Her biri 4.7 gramlık ağırlığa sahip. Gerçekten hafifler. Söylediğim gibi bu tombik yapının ardında gayet büyük sürücüler var. 11.6 milimetrelik sürücüler. Yani 1 santimin üzerinde sürücü var. Her biri için konuşuyorum. Yani bu tarz kulaklıklarda bu büyüklükte sürücülere kolay kolay rastlayamazsınız. Onu söyleyeyim. Piyasada genellikle 6 milimetre, 7 milimetrelik sürücüler var. Kulağıma takıyorum.
Kulağa oturuşu çok güzel. Kulağa taktığınızda bir bildirim yapıyor size dıdık diye. Kulağına algıladım demek oluyor bu. Şöyle göstereyim. Nothing Ear olarak çıktı. Daha öncesinde bağladığım için otomatik bağlandı. Bluetooth versiyon 5.2 kullanılmış. Yani en güncel Bluetooth sürümüne sahip. Kulaklıkları kutunun kapağını açınca değil, yuvalarından kaldırdığınızda bağlantıyı kuruyor. Bunu da söyleyeyim. Şimdi yine bir müzik açıyorum. Yani konuşmadan tekrar bir dinleyeyim dedim. Yaklaşık 4-5 gün kadar kullandım ben bu kulaklıkları düzenli olarak. Büyük sürücülere rağmen şöyle bir problemim var. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ses kalitesi muazzam. Çok temiz sesler veriyor her frekansta. Düşük frekansta, yani bas ağırlıklı bir kulaklık aslında. Çok doygun güzel basları var ama ses seviyesi, en yüksek ses seviyesi maalesef hiç tatmin edici değil. Yani kulaklığı takıyorsunuz, sesi fullüyorsunuz. Kapalı sessiz bir ortamda olmama rağmen biraz daha yüksek ses arıyorum. Ki kalabalık bir ortama girsem, gürültülü bir ortama çok daha fazlasını arayacağım. Bu konuda çok yetersiz kalmış. Artık bizim kulak sağlığımızı lütfen düşünmeyin. Bırakın biz düşünelim ya. Yani bu kulaklık güç olarak çok rahatlıkla daha fazlasını verebilir bu sürücüler sayesinde ama limitlendirmişler. Kulaklıkların üstünde üçer tane mikrofon var işte. Şurada bir tane var. Şurada bir tane var, altında bir tane var. Bunlar hem dışarıdaki gürültüyü kesmek için hem de aktif gürültü engelleyici için çalışıyorlar. Hem iOS hem Android tarafında uygulaması da mevcut. Uygulamanın ismi Ear 1. Şöyle de göstereyim. Şu an telefonuma bağlı. Sağ ve solun şarjlarını ayrı ayrı gösteriyor. Alt tarafta da ayarları var. Here'a bastığınızda burada aktif gürültü engelleyici var. Transparan modu var ve kapalı modu var. Aktif gürültü engellemenin iki tane modu var. Light ve maksimum olarak. Aynı zamanda equalizer ayarı da var. İşte daha fazla bas istiyorsanız veya vokalleri ön plana çıkartmak istiyorsanız buradan hazır ayarları seçebiliyorsunuz. Aynı zamanda dokunma seçenekleri de var. İşte 3 kere tıkladığınızda, 2 kere tıkladığınızda, kaydırdığınızda veya basılı tuttuğunuzdaki tüm ayarları sağ ve sol olarak değiştirebiliyorsunuz. Bu özelleştirme çok iyi olmuş. Mesela 3 tıklamada sonraki şarkımı, önceki şarkımı. Basılı tuttuğunuzda mesela aktif gürültü engelleyiciyi açıyor veya hiçbir şey yapmasın diye seçebiliyorsunuz. Aynısını sağda da yapabiliyorsunuz. Dokunmatiklerini birazdan göstereceğim. Çok güzel çalışıyorlar ve her şeyi yapabiliyorsunuz. Ses açma kısmı dahil. Eğer Nothing marka bir telefonunuz varsa ve tek tek bağlamanıza gerek yok. Bu AirPods'larda çıktığı gibi pop-up bir ekran çıkıyor. iOS ve diğer Android telefonlarda böyle bir şey olmuyor. Şimdi size bu modlarından bahsetmek istiyorum. Şu an herhangi bir mod açık değil, kapalı da. Transparan modu alıyorum. Şu an sesimi rahatlıkla duyabiliyorum ve herhangi bir gecikme yok. Bazı kulaklıklarda sesinizi daha geç ilettiği için kulağa böyle ekolu gibi geliyor sesiniz. Bunda hiç öyle bir problem yok. Şunu söyleyebilirim. Transparan modu AirPods Pro'nunki kadar iyi. Yani normal konuşma sesimi duyuyorum ben şu an. Gürültü engellemeye gelirsek beklentimin üzerinde. Yani böyle birinin size konuşmasını falan duymanızı engellemez, onu söyleyeyim. Rahatlıkla duyabilirsiniz karşınızdakini. Fakat düzenli gürültü dediğimiz işte insan ses uğultusu, klima gürültüsü, yol sesi gibi şeyleri bayağı azaltıyor. Light ve maksimum mod arasında da çok büyük uçurum yok. Evet, farkı anlayabiliyorsunuz. Ama bence iki modlu yapmak biraz gereksiz olmuş. Maksimumda kullanabilirsiniz direkt. Kulaklıkların kulakta duruşunu da göstereyim.
Benim çok hoşuma gidiyor. Küçük yapılı olması sayesinde çok daha güzel gözüküyor bence. Kesinlikle kabalıktan çok uzak bir kulaklık. Ama tabii bu kadar küçük yapılması falan şarj süresini de etki ediyor. Çünkü bataryası küçük. Onu da videonun sonuna doğru anlatacağım. Şimdi size kulaklıkların sesini dinletmek istiyorum binaural mikrofonla. Ardından dokunmatik testleri, mikrofon testiyle devam edeceğiz.
Can I be your superhero? Superhero. Can I be your superhero? Superhero.
Şu an müziğimiz durmuş durumda. Çift tıklıyorum sağ tarafa. Müzik başladı. Tekrar yapıyorum. Durdu. Tekrar. Geri bildirim sesi yapıyor bu arada. Hani acaba basabildim mi gibi bir durumunuz olmuyor. Anlıyorsunuz. Diğer tarafta yapıyorum. Yine çift tık. Başladı. Durdu. Tekrar. Hızlı tepki veriyor bu arada. Şimdi 3 tıklama yapıyorum. 1, 2, 3. Sağ tarafa yaptım. Bir sonraki müzik. Tekrar. Çok sert basmanıza da gerek yok. Ufak dokunmaları da algılıyor. Başarılı. Şimdi diğer tarafa yapıyorum. İleri alalım müziği. 1, 2, 3. Başa aldı. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Durduralım. Şimdi basılı tutacağım. Dinleme modları arasında geçiş yapacağız. Şu an kapalı modda. Basılı tutuyorum. Geri bildirim geldi. Aktif gürültü engelleyici açıldı. Tekrar basıyorum. Transparan moda geçti. Tekrar basıyorum. Kapandı. 1,5-2 saniye kadar basılı tutmanız gerekiyor. Sol tarafta yapalım. Bastım. Geçti. Tekrar. Başarılı. Şimdi tekrar müziği başlatıyorum. Şöyle ileri sardım. Çıkarttım kulaklığı. Durdu. Taktım. Başladı. Çıkartıyorum. Durdu. Taktım. Başladı. Bu da çok güzel çalışıyor. Hiç kaçırmıyor. Bu durdurup başlatma olayı AirPods'lar kadar hızlı değil ama bence gayet tatmin edici. Şimdi geldim benim en sevdiğim kısma. Müziği başlattım. Kulaklığa kaydırma hareketi yapacağım yukarı doğru. Bakın ses yükseliyor. Aşağı doğru yapıyorum.
Çok güzel çalışıyor. Hiç kaçırmıyor bu arada. İkisinde de aynı şekilde. Açıyorum. Kısıyorum. Dokunmatiklerine vesaire diyebilecek hiçbir şey yok. Çok güzel çalışıyorlar. Özellikle söylediğim gibi şu kaydırma hareketi beni benden aldı. Fakat dediğim gibi böyle yukarı doğru kaydırdığımda keşke beni tatmin edecek bir sese ulaşabilseydi. Şunu da belirtmem lazım. Bu kulaklığın şu an resmi olarak Türkiye'de satışı yok. Yurt dışındaki satış fiyatı 99 dolar. Türkiye'deki dolar kuruna göre şu an 1800 lira gibi bir fiyatı var. Yine böyle bir dolar kuru kıyaslaması yaptım. Umarım ileride ah be ne güzel zamanlarmış demeyiz. Çünkü geçen seneki videolarıma bakıyorum, dolar 7,5 oldu diye ağlıyorum yine falan. Neyse, girmeyelim şu muhabbete. Bazı kişiler yurt dışından getirtip bunu çok fahiş fiyatlara satıyorlar. Hani 4000 lira gibi fiyatlara falan satışları var bazı yerlerde. 4000 liralık bir kulaklık kesinlikle değil, onu belirteyim. Eğer bir kulaklık önerisi istiyorsanız işte bir 1200-1300 fiyat skalasında daha öncesinde incelemesini yaptığım KZ markasının SK10 ve SK10 Pro modelleri. Yan yana da kıyasladım bu kulaklıkta, yani tokat manyağı yapıyor KZ. Onun linkini de aşağı açıklama kısmında bırakayım. O kulaklığa da bakabilirsiniz. Hatta yukarıda videosu da çıksın, videoyu da izleyebilirsiniz. Son dönemde incelediğim ve en çok hoşuma giden kulaklık o oldu. Şimdi bir de mikrofonuna bakalım.
Şu an sesimi Nothing Ear 1'den alıyorsunuz. Gayet sessiz bir ortamdayım ve normal bir ses tonuyla konuşuyorum. Arkada sadece bir klima uğultusu var ama onu alacağını hiç zannetmiyorum. Sesim bu şekilde geliyor.
Şimdi bir de referans olması için bir klima gürültüsü açacağım YouTube'dan. Şu an sesimi mikrofondan alıyorsunuz.
Ve tekrar kulaklığa geçti ses. Duyabiliyorsunuz klima sesini veya benim sesim bu gürültüyü engellemeye çalışırken değişiyor mu ona dikkat edin. Mikrofon hakkındaki düşüncelerinizi de muhakkak yorumlarda belirtin.
Gelelim diğer teknik detaylara. IPX4 sertifikası mevcut. Yani terleseniz de bir şey olmaz, su sıçramalarında da bir şey olmaz. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. 570 mAh'lik bir kutusu var bu arada ve hızlı şarj desteği var. 10 dakikalık şarjla 6 saatten fazla müzik dinletebiliyor. Kulaklıkların şarjına gelirsek bu kısım biraz beni üzdü. Aktif gürültü engelleyici açıkken maksimum 4 saat kullanabiliyorsunuz kulaklıkları. Bence biraz düşük bir süre. Aktif gürültü engelleyiciyi kapattığınızda da 5,5 saate kadar kullanım sağlıyor. Bu fena değil. Ama bu bahsettiğim %100 ses seviyesindeyken değil, %70'teyken. Yani %70 bana asla yetmez. O yüzden %100'de kullandığımda bu süre daha da kısalıyor. Kutuyla birlikte doldur boşalt sürelerini de söyleyeyim. ANC açıkken 24 saat kullanım sağlıyor kutuyla birlikte. Kapalıyken de 34 saate kadar kullanım sağlıyor. Bunlar güzel değerler. Aynı zamanda kablosuz şarj desteği de var kutunun. Herhangi bir kablosuz şarjınızı da kullanarak şarj edebilirsiniz. Gelelim kulaklık hakkındaki düşüncelerimi. Kulaklığı ben ses seviyesi dışında gerçekten çok beğendim. Fiyatını hak ediyor mu diye sorarsanız bence hak eder ama ses seviyesi Çok takılıyorum ben buna maalesef. Neyse, dediğim gibi önerdiğim bir kulaklık listesi koyayım aşağı. KZ'yi de oradan görebilirsiniz. O listenin içerisinde yer alacak. Neyse, çok uzatmayayım. Yanda iki tane videom çıkacak. Aşağıdan da abone olabilirsiniz. Şurada da vlog kanalımın ikonu olacak. O ikona tıklayarak da kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Kaçıyorum artık ben, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.